Merhaba arkadaşlar. Şimdi yumurtadan çıkmakta zorlanan civcive müdahale edeceğiz. Bakın ben sabahtan bir miktar açmıştım. Ama bu böyle bu şekilde durup duruyor. Diğerleri çıkmış. Bakın. Yeni çıkanlar var. Böyle uzun süre beklemiş de çıkamıyorsa hayvan çıkartıverelim şöyle. Henüz bakarsınız böyle içeride kendisi arkasını toplayamamışsa, öyle derler halk arasında, biraz beklemekte fayda var. Ama tamamen oluşum gerçekleşmiş ve yumurtadan çıkamıyor, böyle uyuz uyuz bekleyip duruyorsa yumurtanın içerisinde, bunlara bakın, gördünüz mü? Oluşum tamamen bitmiş. Bakın arkası tamamen e, toplamış ve içeride herhangi bir yumurta parçası yok. Bu şekilde olan hayvanlara biraz yardımcı olmak lazım ki çabucak kendine gelsin. Hadi çocuğum artık. Hadi çocuğum, gözünü severim. Günaydın. Hoş geldin dünyaya. Annenin altına koyuyorum. Tamam mı? Annesi bunlara iyi bak, bak o yeni çıkanlara iyi bak. Şurada heh, bu. Evet. İki tane yeni çıktı. Bakın. Birkaç saat önce çıkanlar da var. Şunlar da daha yoldalar. Onlar da döllü yumurtaydı. Evet. Bu sevimli minikler bugün itibariyle hayata merhaba dedi. Şuna bak. <laughs> Ayakları tavanda. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kardeşine yapma öyle şeyler. O da hoş geldin öpücüğü galiba. <laughs> O da annesinin altına girdi gitti. Evet. Annesi. Ay maşallah. Çok güzel. Bu şekilde bir müdahale yeterli olur. Bakın şu da çatlamış ya. Şu da çatlamış. Şöyle hafiften bir yüzünü, deliğini daha doğrusu açıversek o kendi kendine. Bakın şimdi içerideki yavruya bakın. Eleman. Neredesin? Neredesin? Heh, evet. Tık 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 yapa yapa oradan çatlatmış. Bu böyle biraz dursun. E, kendi kendine e, yumurtayı kırmaya ve çıkmasını sağlamaya çalışacağız. Ama baktık ki çıkamıyor, böyle durup duruyor. Yani bu şekilde uzun süre durursa e, ölür gider. Onun için açıp tamamen kendisini çıkartmasını sağlayacağız. Şöyle bir miktar daha açıverelim. Ve içerideki zarı da vücudundan uzaklaştıralım. Hadi çocuğum. Hadi artık sen de. Bak arkadaşlarım hep çıktı. Tamam mı? Birkaç kişi kaldınız. Acele edin. Hadi bakalım. Bu kadar sana açıverdim. Gerisi sende. Annesi bak buna, tamam mı? Al çocuğum. Al hadi bakalım. Diğerine bakalım.
Arkadaşlar şöyle dinlediğimiz zaman içeriden tık tık ses geliyor ama bu herhalde daha e, biraz daha birkaç saat saati var. Tekrar şöyle. Evet, tık tık diye ses geliyor. Sağlık olsun bakalım. Bunları yarın falan inşallah tamamen çıkmış olacaktır. Şu yeni çıkanları iyice annesinin altına koyalım ki. <laughs> Vaziyet böyle. Çıkım devam ediyor. Bir iki saat içerisinde şu hayvan kendine gelecek. Tüyleri tamamen kuruyacak. Yem yiyip su içerek hayata merhaba diyecek.